Bugün burada toplanmamızın nedeni son günlerde eğitimde yaşanan, özellikle de eğitimci arkadaşlarımıza, öğretmenlerimize yönelik saldırılar, şiddet. Bugün burada dört sendika bir araya gelerek yapılan bu şiddeti protesto etmek ve yetkilileri göreve davet etmek için toplandık. Basın açıklamasını okuyorum. Değerli basın emekçileri, neredeyse her gün eğitim alanında şiddet olaylarıyla karşılaşır olduk. Dün burada Toros İlkokulu önünde öğretmen arkadaşlarımız Necmettin Uçar ve Zeynel Kavak öğrencilerinin gözü önünde saldırıya uğramıştır. Arkadaşlarımız saldırı sonucu aldıkları yaralar nedeniyle hastaneye kaldırılmışlardır. Eğitim emekçilerinin öğrenci ve veli şiddetine maruz kaldıklarını daha önce birçok kez tanık olmuştuk. Öğretmenlere yönelik saldırıların toplumun bütün kesimlerine yayılması, saldırıyı bir ticari taksi sürücüsünün yapması oldukça düşündürücüdür. Öğretmenlerin toplumsal saygınlığının zedelenmesine, sosyal statüsü ve okuldaki işlevlerinin her fırsatta küçültmeye neden olan politikalar eğitimde yaşanan şiddetin kaynağıdır. Bugüne kadar gerçekleşen öğretmene şiddet olayının faillerinin ceza almaması da dolaylı olarak teşvik niteliğindedir. Milli Eğitim Bakanlığı hala şiddet konusunda engelleyici ya da koruyucu herhangi bir politika geliştirmemiştir. Eğitimcilerin baskı ve şiddetin kıskacında bırakıldığı, güvencesiz ve güvensiz iş ortamında eğitimin piyasacı bir anlayışla yürütüldüğü, öğretmen, öğrenci ve veli ilişkisinin giderek yozlaştığı bir ortamda eğitim öğretimin toplumun dönüştürülmesi ve iyileştirilmesi beklenemez. Arkadaşlarımıza yönelik bu saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Saldırgan şahsın hak ettiği cezaya alınmasını bekliyoruz. Değerli basın emekçileri, daha önce de dört sendik olarak bakanlıktan taleplerimizi, şiddete yönelik e, taleplerimizi iletmiştik. Burada bir kez daha tekrar ediyorum. Öncelikle Atatürk'ün dediği üzere yeni nesiller öğretmenlere emanetse öğretmenlerin çalışma güvenliği de sizlerin sorumluluğudur.
Okullarda yaşanan şiddetin ve öğretmenlere yönelik saldırıların önlenmesi, öncelikle her fırsatta öğretmenleri, eğitim ve bilim emekçilerini hedef haline getiren politika ve uygulamalara son verilmesinden geçmektedir. Öğrenci ve veliyi sorgu hakimliği düzeyine çıkaran, öğretmeni sanık koltuğuna düşüren M E P destekli şikayet mekanizmaları kaldırılmalıdır. Bakanlığımız öğretmene şiddet konusunda daha fazla yaptırımları gündeme getirmeli, bu olaylara yasal yollarda dur demeli ve öğretmenlere yönelik şiddeti önlemek için aciz, acil eylem planı hazırlamalıdır. Yaşanan şiddetin önlenmesi için kamu çalışanlarını hedef haline getiren politikalara ve açıklamalara son verilmelidir. Şiddet vakalarında idari ve hukuki soruşturmaların bir an önce yapılması, ilgililer hakkında yaptırımlar uygulanması ve okullarımızdaki güvenlik tedbirlerinin arttırılması noktasında azami gayret gösterilmelidir. Okullarımızda yaşanan şiddet olaylarının tekrar etmemesi, eğitimcileri şiddetin hedefi haline getiren uygulamaların son bulması, somut ve kalıcı çözümler üretilmesi için başta Milli Eğitim Bakanlığı olmak üzere bütün yetkilileri acilen harekete geçmeye ve gerekli yasal çerçeveli önlemleri ivedilikle almaya davet ediyoruz. Öğretmene vurulan darbe, geleceğe vurulan darbedir. Eğitimcileri şiddetin hedefinde olan bir toplumun geleceği karanlıktır. Çocuklarımızı emanet ettiğimiz öğretmene şiddet, şiddeti durdurun. Açıklamanın altındaki imzalar: Mehmet Sezer, Eğitim Bir-Sen Adana Şube Başkanı, Seher Ergin, Eğitim-İş Adana iki bir Nolu Şube Başkanı, Mutlu Gül, Eğitim-İş Adana iki Nolu Şube Başkanı, Hüseyin Kaya, Eğitim Sen Adana Şube Başkanı ve Hürriyetçi Eğitim Sen Adana Şube Temsilcisi arkadaşımız da aramızda. Ben